Peki şimdi Esat Hocam, az önce siz de ilk soruya cevap verirken başka ülkelere sıçrama meselesinden bahsettiniz. İşte Belçika'da, İsviçre'de gördük. Siz Almanya'ya örnek verdiniz. Aslında bunun yaşanabileceğini diğer ülkelerde de Avrupa Birliği ülkelerinde olabileceğini de belirttiniz. Şimdi Avrupa Birliği ülkelerini kenara koyuyorum. Bu olaylarla birlikte Türkiye'de sorulur ve sorgulanır oldu. Türkiye'de de tabii ki Türkiye'nin politikası Fransa'nın gidip de Cezayir'i sömürmesi, Afrika ülkelerini sömürmesi gibi bir politika değil kesinlikle. Yani Türkiye'de çoğunluk olarak göçmenler anlamında Suriyelilerden bahsedebiliyoruz. İşte son dönemlerde Afganlardan, Pakistanlılardan bahsediliyor. Kaçak yollarla gelen var, yasal yollarla gelenler var. Bunu da ayırmak tabii önemli. Şimdi Fransa'daki bu hareketlilikten dolayı Türkiye'de de benzer olayların yaşanabileceğine dair de iddialar var. Siz aynı zamanda bir emekli Tuğgeneralsiniz değil mi hocam? Yani bu gözle de bakacak olursanız siz bu iddialara ne diyorsunuz?
Evet, evet.
Böyle bir tehlike görüyor musunuz? Ve hangi durumda eğer böyle bir tehlike Türkiye için söz konusu olabilir?
Şimdi bir kere Avrupa kel şapkayı önüne koyup bunun hesaplaşma, yani kutuplaşmayı önlemek için ne yapılmalıdır? Yani kutuplaşma bir şekilde devam ederse Avrupa bundan zararlı çıkar mı? Tabii ki çıkar. Tabii öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bu ayrışmayı Avrupa'daki milliyetçiliği körüklediğini ifade edelim. Çünkü nedir? Amerika Birleşik Devletleri'nin Biden yönetiminin ortaya koymuş olduğu şey doğrudan doğruya Avrupa Birliği NATO içerisinde bütünleştirerek Rusya'nın karşısına koyabilmek. Yani daha hiçbir Amerikan askerinin burnu dahi kanamadan bu işten azami faydayla kurtulabilmek. Biliyorsunuz onlar NATO'yu konsolide etmeyi istiyorlar ve Rusya Federasyonu karşısına koyma istiyorlar ki bunda da başarılı oldular. Yani arkasındaki güç de silah sanayicilerinin, Rusya Federasyonu'ndaki oligarklara benzer şekilde savaş lordlarının, Amerika için ifade ediyorum.
Hı hı.
Çünkü %55'ini elinde tutan bir savaş lordları insanlığa karşı suç işletiliyorlar ve sebepleniyorlar. Ne yapılmalıdır? Bir kere Avrupa'da şu üç tane isim bahsedeceğim. Hiçbir şekilde müfredat programlarında ya da Avrupa Birliği'nin AKİ diye ifade ettiğimiz programlarında yok. Yani bakıyorsunuz ve bunlar da kaldırıldı. Goethe mesela, enstitüleri çok önemlidir. Mesela Goethe'nin Kur'an okumaları çok önemlidir. Bakın bugün Avrupa'da yani üstüne üstüne giden İsveç, Goethe yok, Schiller yok.
Bu en önemlisi Tolstoy. Bunlar Tolstoy falan diyorlar. Şaygu demek lazım. Şoygu deniliyor. Çok yanlış. Rusçası Şaygu ve Tolstoy'dur. Yani onu ifade etmek istiyorum. Üzerek diyorum, oryantalist bir bakış açısıyla siz doğuya baktığınızda, Afrika'ya baktığınızda efendim size de zaten oksidantalizm olarak, yani nedir? Oryantalizm şu, bizim aslında biraz sonra söyleyeceğim ki bir kesbi sonradan elde edilen bilim.
Hı hı.
Başka nedir? İlmi, yani içindekini dışarıya çıkartan, o yüzyıllardır bizimle beraber gelen bir de vehbi dedim ilimler olması lazım. Akli ilmi koyacaksınız, vehbi ilim koyacaksınız ve kesbi ilmi. Böyle bir şarkiyatçılara ihtiyaç var Avrupa'da. Yani ben bakıyorum, gidiyorum şeylerde Goethe'yi kaldırmışlar adamlar. Yani Goethe yok gibi kabul ediyor. Bunlar ılımlandırıcı Schiller, bunlar ılımlandırıcılardır.
Peki.
Tolstoy, bunlar ılımlandırıcılardır.
Hı hı.
Bunları ortadan kaldırırsanız ve de karşılıklı bir düşman haline gelirsiniz. Yani bir öteki yaratmak için Amerika'nın desteğinde Avrupa'nın ortasında maalesef öteki yaratılmış vaziyettedir.
Peki Türkiye'ye gelelim hocam.
Bu Türkiye'ye geldiğimizde hemen şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de olmaz. Bir kere söyleyeceğim.
Neden olmaz?
Bir kere Türkiye'de kesinlikle ifade etmek istiyorum. Evet, bizim dediğimiz gibi belki siz ona beni getirebileceksiniz belki. İstanbul gibi adeta bir yabancıların belirli yerlerde ortaya koy. Bu biraz da bizim İslamiyet'in efendim bütünleştiriciliğinden kaynaklandığını ifade etmek istiyorum. Yani İslam dünyasının Batı dünyasına, yani bir şarkiyatçı bir felsefenin egemen kılan bir mantalite Türkiye'de egemen olduğu için bu iş olmaz. Yani görüyorsunuz işte 17 milyon değil 20 milyonluk bir İstanbul içerisinde ve kendilerini efendim bu sisteme entegre etmek isteyen dışarıdan bir şekilde gelmiş olan, onların şeyine girmeyeceğim, insanların olduğunu görüyorsunuz. Yani öğretildiği zaman bir hakkın yerine getirdiğini görüyorsunuz. Benim şahsi kanaatim, Türkiye'de eğer bizim belirli kesimler tarafından bunların üzerine gidilmedikçe, tekrar söylüyorum, Türkiye Türklerindir diyerek bunlara değişik o mahallelere doğru gidilmedikçe böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bunu hemen hemen ifade edeyim. Yani Türkiye'deki özellikle kanaat önderleri, Özellikle büyük çoğunlukla camiye devam ettikleri için akil önderler vasıtasıyla onların birlikte görüyorsunuz. Yani cuma namazlarına gittiğiniz zaman saflarda görüyorsunuz ve de Türkiye'deki sistematiğe ve de ben şunu söylüyorum. Türkiye'deki Müslümanlık dünyanın her bir tarafından çok daha iyi bir şekilde şekillenmektedir. Ben tekraren söylüyorum. Aynen Avrupa'nın üniversitelerinde müfredat programlarından çıkartılmış maalesef Türk, düzeltiyorum, İslam'ın birbirleriyle Batı medeniyeti ılımlaştırılması işlemez duruma getirilmiştir.
Hı hı.
Bu onlara çok kısa değil, işte bunları meydana getirmektedir. Bunlara açıp bunlara bakmamız lazım. Mesela Goethe'nin İslam'ın kutsal kitabına olan hürmeti diğer birçok etkenin yanında bilhassa onun kendine özgü dilsel değerini de hayranlığını ortaya koymaktadır. Bunlar öğretilmelidir ve Türkiye'de bunların işte biraz evvel söylediğim gibi bunlar ortaya konulmaktadır. Yani biz Batı'yla entegrasyonu bile ön plana çıkartan bir iklimi değerlendirmiş bir